Merhaba bayanlar, Ydm Tasarim kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi yine bebek yeleği tanıtacağım sizlere. Çok tatlı bir pembiş bebek yeleğimiz var, ipimiz var. Bonbon şekeri modelimizin adı. Bazı kanallarda lollipop şekeri ya da balon diye de geçebiliyor. Şimdi kısaca size onu tarif edeceğim. Yakadan başlamalı bir yelek ördük. Böyle ben bir 6 sıra modeli kurdum. Şimdi şuradan da 5 sıra, modelimiz 6 sırada bir kuruluyor. 5 sıra düzü düz, tersi ters örerek çıktım. Bu 5 sıra kurduğumuz şablonun üzerine modelimizi kuracağız, bonbon şekerlerimizi. Her sırada yani modeli kurduktan sonra şuradaki beşli 5 sıra örgümüzü öreceğiz. Şimdi hemen tarife geçeyim. Dediğim gibi modelimiz 6 sırada oluşuyor, 6 sıradan oluşuyordu ama 6 sıra örüp 7. de kurmuyoruz modeli. 5 sıra örüp 6. da modeli kuruyoruz. O ayrıntıya dikkat edelim. Şöyle mesela ben şöyle işaretleyiciler taktım. Şurada 3 diş haroşam var benim. Şurada. 3 diş haroşada bir model kuruluyor. Şuradan da 5 sıramız var. Yani buradan da takip edebilirsiniz ya da arkadan da sayabilirsiniz. 6 sıra 6 sırada model kuruluyor. Şu an 5 sıra gittim. İlk kurduğumuz modeli de sayıyoruz. 6. sırada modeli kuruyoruz. Modelimiz de yeleğin ön yüzünden kuruluyor. Şimdi benim şurada 4 tane haroşa var. Yeleğimin kenarında. Onu yapıyorum hemen. Haroşayı ben şöyle tersten almıştım. 2 3 4 pardon 4 5 ve 6. Bu şekilde 6 tane haroşa yaptıktan sonra ben yeleğin sağ ve solunda şöyle lastik kısmı koyduk. Sizler dilerseniz düz de gidebilirsiniz modeli. Şimdi buradaki ayrıntıya tekrar dikkat edelim. Şöyle bonbon şekerlerimiz zaten kendini belli ediyor. Şimdi birlikte kuracağız. Modeli ilk başlamadan önce şu 5 sıramızı kuracağız. Onu tekrar hatırlatayım. Düzü düz, tersi ters olacak. Yani yeleğin yüzündeyken düz örgü öreceğiz. Tersindeyken ters, sonra tekrar düz, ters. Yani 3 ters, 2 düz sıra gideceğiz. 5 sıra gideceğiz. Şimdi ben 5 sıra şöyle ördüm sizlere göstermek için. Hemen modeli ilk başta kurmuş gibi başlıyorum. Şu an ilk defa yapıyormuş gibi 5 sıra gittikten sonra sizlerle birlikte modeli kuracağız. Şimdi ipimi geriye alıyorum.
Burada benim bonbon şekerlerini kurmadan önce 4 tane düz örgüm var. Daha sonra şuradaki bonbon şekerlerinin ortasına kuracağız. Şöyle dikkatli bakarsanız 1 2 3 4. 4 tane düz örgü var. Düz ördükten sonra direkt bonbon şekerini kuruyoruz. Kurmak için şu şekil bir tane söküyoruz. 1 2 3 4. 4 tane söküyoruz arkadaşlar. Kalan 5. ilmeği şişime geçiriyorum. 4 tane söktüğüm ilmeğin altından geçirip bir tane ip alıp şuradan çıkarıyorum. Şu şekil, pardon. Baştan göstereyim. İp alıyorum. Şu şekil çıkarıyorum. Çıkardığımı biraz daha uzatıyorum. Bu bizim şekerlerimizi yapacağımız kavisimiz. Şimdi 1, daha net anlaşılsın diye şu şekil gösteriyorum. 2, 3. 3 tane düz örgümüz var. 3 tane düz örgüden sonra 4 tane söküyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncüyü söktükten sonra şuradaki 4 tane söktüğümüz ilmek şişimiz altta kalacak. 4 tane ilmek üstte kalacak. Şöyle ip alacağız. Şu şekil. Benim örüş şeklim normalde tek tek alıyor. Size göstermek için parmağımı ip doladım. Şu şekil. Bir tane ilmek çıkarıyorum. Bunu çıkardıktan sonra tekrar 3 tane düzüm var. 1. Yani model 3 düz 1 sökerek oluşuyor. 3 düz örüyorum. Bir tane de şu an sökme sırasındayım. Bu sıralar şu işaretleyici takmıştım. Altta yaptığım bonbon şekerinin ortasını sökeceğiz. Çünkü çapraz gitsin diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ben şu an model kurdum. Çapraz şekilde gidecek. Hiçbiri birbirinin üstüne gelmeyecek. O yüzden her yeni sırada şuradaki son 3, 1, 2, 3 tane yaptığımız böyle balon şeklinde gözüken modelin ortasından ip sökerek, 4 tane ip sökerek başlayacağız. Birlikte yapalım. Şimdi burada sökmüştük. 3 düz yaptım. Şu an sökme sırasındayım. 2, 3, 4 tane söküyorum. Şöyle kalan ilmeği şişime takıyorum. Diğer 4 ilmek şişimin üstünde. Hemen bir tane ip alıp şuradan çıkarıyorum. Sonra 1, 2 ve 3. 3 tane düz örgümüzü örüyoruz. 3 düz, bir sökerek oluşuyor modelimiz. Şu an bunlar yaptıkça kendini gösterecek son yaptıklarım. Bunlar bunun üstüne gelmedi. İki modelin arasına gelecek.
Evet arkadaşlar, videoyu yakınlaştırıp geldim tekrar. Bu işaretleyiciyi taktım. En son nerede olduğumuzu bilelim diye tekrar gösteriyorum sizlere. Burada kurduğumuz, son kurduğumuz bonbon modellerin ortasına ilk defa başlıyorsak da zaten 3 düz yapıp bir tane sökme işlemi yapacağız. Şu an 3 düz ördüm. Bir tane şu alttakinin ortasındayım. Bir tane söküyoruz. 3 düzden sonra söküyoruz 4 tane. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane söküyorum. Son ilmeğe şişimi geçiriyorum. Söktüklerim ortasında bir tane ip alıp şuradan çıkarıyorum. Çıkardığımı biraz daha uzatıyorum. Tekrar 1, 2, 3. 3 düzümüz var. İp karşıya doğru. Bu sıra hep düz oluyor. Tersleri tersten örüyoruz. 3 düz yaptıktan sonra tekrar sökeceğiz. 1, 2, 3, 4, 3, 4 tane söküyorum. Şurayı da sökeceğim. Şişimi son ilmeğe takıyorum. Söktüğüm 4 tane de şişimin üstünde arkadan ip alıyorum. İçinden çıkarıyorum son ilmeği. Bu şekilde. Şöyle çıkardım. Şimdi 3 tane düz tekrar. Birinci düz, ikinci düz, üçüncü düz. 3 düz bir sökme şeklinde ilerliyoruz. İlk defa kuracaksanız da modeli hep 3 düz bir sökerek başlıyoruz. Şu an sökeceğim. 1, 2, 3, 4. 4 tane söküp son ilmeğe şişime geçiriyorum. 4 tane söktüğümün altından şişimin üstünde kalıyor hepsi. Aldığım ilmek ve 4 tane söktüğüm şişimin üstünde kalıyor. İp alıyorum. İp aldıktan sonra şu şekil diğer söktüğümün içinden geçiriyorum. Uzatıyorum. Tekrar 1, ikinci düz, üçüncü düz. 3 tane düz ördüm. Bir tane söküyorum. 1, 2, 3. Evet. 1, 2, 3, 4. 4 tane söktüm. Hemen ip alıyorum. Şu şekil. 4 tane söktükten sonra arkadan ip alıyorum. Diğerinin içinden geçiriyorum. Geçirdiğimi biraz yüksek tutuyorum.
Aldığım ilmekten geçiriyorum bunları. 4. 4 tane söktük. Şimdi tekrar birinci düz. Modelimiz sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyecek. İlk defa kuruyorsanız da aynı 3 düz yaptık. Birinci düz, ikinci düz, üçüncü düz. Şu an alttaki bonbon şekerinin ortasındayım. Hemen 4 tane sökeceğiz. 1, 2, 3, 4. Şurada 4 tane söktükten sonra ilmeğimin içinden ip alıp şu şekil son yaptığım ilmek var. İp alıyorum. Diğer içinden geçiriyorum. Geçirdiğim ipi biraz daha uzatıyorum. Şu şekilde görüntü oluşuyor. Arkadan da böyle. Tekrar 3 düz. Birinci düz, ikinci düz, üçüncü düz. Bu şekilde hepsi yaptığım bonbon şekerleri birinin üstüne gelmiyor, çaprazına geçiyor. 3 düzden sonra şu an gene sökeceğim. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane söktükten sonra son ilmekten şişime geçiriyorum. Diğer 4 taneyi üstüne alıp bir tane ip alıyorum arkadan düz şekilde gene aldığım ilmeği uzatıyorum. Sonra tekrar birinci düz, ikinci düz, üçüncü düz. Bu şekilde bonbon şekerlerimizi kuruyoruz. 3 düzden sonra bir tane söküyoruz. 1, 2, 3, 4. İp alıyorum arkadan. Uzatıyorum. Tekrar birinci düz, ikinci düz, üçüncü düz. Şurada yaptığımız 5 sıramız vardı. Onun üzerine 6. yaparak 4 tane sökerek 6. sırada modelimizi kuruyoruz demiştik. Şimdi tekrar sökme sırasındayım. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane söktükten sonra şöyle düz bir şekilde arkadan şu ilmeği alıyorum. Yaptığım ilmeğin içinden geçiriyorum. Şu şekilde. Bir dakika. İpim takıldı. Pardon. Şöyle uzatıyorum. Bu şekilde bayanlar sıra sonuna kadar 3 düz bir sökme şeklinde model kuruluyor. Tekrar birinci düz, ikinci düz, üçüncü düz. Şu an sökme sırasındayım. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane söktüm. Şu ilmeğim kaçmasın. Hemen şişimin üstünde 4 tane. Kendi aldığım ilmek 1, 4 tane de söktüğüm ilmek var. 5 oluyor. İp alıp aldığım ilmeğin içinden şöyle son ilmeğin içinden geçiriyorum.
Bu şekilde uzatıyorum. Tekrar bir düz, ikinci düz, üçüncü düz. 3 düz yapıyoruz. Bir tane sökerek tek seferde alıyoruz. 4 tane sökerek yani 3, 4 kere söktüm. Şu ilmeğimi yakalıyorum. 4 tane söktükten sonra yavaş gösteriyorum. İp alıyorum. Aldığım ilmeğin içinden ipi uzatıyorum. Tekrar 1, 2, 3. Üçüncü düzü de yaptım. Sonra tekrar sökme işlemimiz var. 2, 3, 4. Buradaki 5 sıram olan şablonun üzerine model kuruyoruz. 4 tane söktüğüm ilmek şişimin üstünde ip alıyorum. Son aldığım ilmeğin içinden şöyle şu şekil geçiriyorum. Geçirdiğimi uzatıyorum. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi 3 tane düz vardı. Birinci düz, ikinci düz ve üçüncü düz. 3 tane düz aldım. Şu an altta yaptığım bonbon şekerinin de ortasını söküyorum. Üst üste gelmesin diye ortasından alıp şuralar oluşuyor. Çapraz şekil oluşuyor. Onu ikinci sırada daha net anlayacaksınız. Şu an ilk defa kuruyorsanız 3 düz yapıyoruz. Dördüncü de sökme işlemimizi yapıyoruz. Ben ilk defa kurar gibi anlatıyorum. 3, 4. Sonra bu sıra bittikten sonra zaten 5 sıra daha öreceğiz. Sonra ikinci modelimizi çapraz kuracağız. İp alıyorum. Şuradan aldığım ilmeği şöyle geçiriyorum. Tekrar birinci düz, ikinci düz ve üçüncü düz. Bu şekilde hep ilerleyecek sıra sonuna kadar. 3 düzden sonra sökme işlemimiz var. 1, 2, 3, 4 tane söküyorum. Kalan bir tane şu ilmeğimi alıyorum. Bunun kaçmamasına dikkat edelim. Buradan 4 tane ilmek alıyorum. Diğer söktüklerim şişimin üstünde kalıyor. İp alıyorum. Aldığım ilmeği bunun altından çıkarıyorum. Tekrar bir düz, iki düz, 3 düz. 3 tane düz ördükten sonra yine şöyle yakından göstereyim. 3 düz yaptıktan sonra bir tane sökme işlemimiz var. 1, 2, 3, 4. Ben son ilmeğe batıyorum. Şişimin üstünde son ilmeğe battıktan sonra 4 tane söktüğümün altından geçiyorum. Şişimde yani 4 tane söktüğüm bir de normal ilmeğim var altta aldığım. İp alıyorum. Son ilmeğin içinden şuradaki İp alıyorum. Şu şekil. Buradan çıkarıyorum. Tekrar bir düz, ikinci düz, üçüncü düz. 3 düz yapıyorum. 3 düzden sonra bir tane söküyorduk. 4 tane yani 2, 3 ve 4. 4 tane söktükten sonra ilmeğime ip alıyorum. Alttan şöyle tığımda, şişimde söktüğüm 4 tane ilmek ve kendi ilmeğim var. Hepsinin içinden geçiriyorum. Şu şekil. Bu şöyle yavaşça göstereyim. Alıyorum. Şu şekil çıkarıyorum. Tekrar bir, şu şekil alıyorum ben normalde. 2 ve 3. 3 tane düz örüyorum. Sonra sıra sökmede. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane söktükten sonra şuradan ilmek alıyorum ve çıkarıyorum. Bu şekilde arkadaşlar 3 düz, 1 sökme, 4 kere sökme olarak sıra sonuna kadar geleceğiz. Sıra sonuna kadar geldikten sonra tekrar burada haroşalarımı kurup yeleğin tersine döneceğim. Sonra 5 sıra tersi ters düzü düz örerek 5 sıra örüp 6. da yeni bonbon şekerlerini kuracağız. Şimdi onları göstereceğim. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna kadar geldim ben. Şu şekilde sıranın sonuna kadar geldim ben. Yeleğimizin düzündeyiz. Biliyorsunuz ilk defa başlar gibi 5 tane şablon kuruyoruz önce. 5 sıra düzü düz, tersi ters örerek 5 sıra oluşturuyoruz. Mesela yeleğe başladınız, haroşayı ördünüz 4 sıra. Daha sonra düzü düz, tersi ters örerek 5 sıra oluşturuyoruz. 5 sıradan sonra 6. sırada modeli kuruyoruz. Her seferinde 6. sırada modeli kuracağız. Balonlarımız çapraz bir şekilde gelecek. O yüzden şunu göstermiştim. İkinci sırada daha iyi anlayacaksınız hangisinin üstünden 4 tane sökeceğimizi. Burada 4-6 tane diş haroşa kurduktan sonra modele direkt başladım ben. 400 yapıp bir tane söktüm. 4 tane söktüm yani. Şu şey sonra daha sonra modelin orijinali 3 düz 1 sökme, 3 düz 1 sökme. Benim kenar sıram uygun olsun diye alttakine burada 4 düz örmüştüm. Sizler direkt haroşa ördükten sonra 3 düz örüp daha sonra kesme işlemini, kesme demeyeyim, sökme işlemini yapabilirsiniz. Yani 3 düz sökme, 3 düz sökme, 4 kere de söküyoruz. Modelin sonuna geldim, sıranın sonuna geldim. Şimdi yeleğin tersini çeviriyorum. Burada benim 6 tane haroşa vardı. Ben onları tersten örmüştüm. Haroşayı çünkü tersten ördüğüm için tekrar tersten alıyorum. Zaten modelimin tersindeyim. Şurada 6 diş haroşayı örüp 4, şöyle, pardon, 5 ve 6. 6 diş haroşamı ördükten sonra sıramın, yeleğimin tersindeyim. Tersi bu şekilde duruyor. Bonbon şekerlerimiz önde. Şu an sıra sonuna kadar her bir kısmı, her bir ilmeği ters öreceğim. Her zaman yeleğimizin arkasını ters öreceğiz. Burada hiçbir eksiltme, arttırma, ip alma yok. Sıra sonuna kadar ters öreceğim arkadaşlar. Şimdi 5 tane sıra şablonumuz var. 5 sırayı öreceğiz. 6. sırada diğer bonbon şekerimizi kuracağız. Şimdi bu benim 5. sıradaki ilk sıram. Terste ters örüyorum. Sıra sonuna kadar birinci sıramı ters örüyorum. Bu şekilde ördükten sonra yeleğin önüne gelip burayı da düz öreceğiz. Şimdi ben sıra sonuna kadar ters örüp geliyorum. Evet bayanlar, sıra sonuna kadar yeleğin tersini tersten ördüm. Şimdi ikinci sıradayız. 5 sıra şablonumuz vardı. Onu örecektik biliyorsunuz. Modeli kurmadan önceki kısmımız. Şimdi yeleğin ön yüzündeyim. Bir sıra ördük. Şuraya ben işaretleyici takıyorum. Bir sıra ördüğüm için. Şuraya takayım. Çünkü burada 3 diş haroşa olunca burada 5 sıra oluyor. Buradan da buradan da takip edebilirsiniz. Ben böyle net göstermek için birinci sırayı ördüm. Buraya taktım. Şimdi benim burada 6 tane haroşa modelim var. Onu öreceğim. Haroşaları tersten aldığım için tersten örüyorum 6 tane. Sizler haroşayı nasıl yapıyorsanız o şekilde devam edin. Önden alıyorsanız haroşanızı önden hep alın. Hangi yönden alırsanız o şekilde haroşa hep oluşuyor. Ben sıranın başında hep tersten aldım. O yüzden yelek bitene kadar buradaki kaç oldu? 3, 6 diş haroşamı hep tersten alıyorum. Evet, aldım, bitirdim. Şu an yeleğimizin ön yüzündeyiz. Bonbon şekeri koyduğumuz kısımdayız. 5 sıra öreceğiz demiştik. Birinci sırayı ördük. Şu an yeleğin ön yüzünde olduğum için buraları da hep düz öreceğim. Sıra sonuna kadar. Bu benim bonbon şekerine başlamadan önceki ikinci sıram. 5 sıra olacak. Yeleğin düzünü düz, ip arkada. Şu an düz örüyorum hep. Düz örerken ipim arkada. Dışa doğru yani. Şu şekilde örebilirim. İpim hep dışarıda, düz örüyorum. Burada her bir ilmeği düz örerek yine sıra sonuna kadar geleceğiz. Sonra üçüncü sıramızda yeleğin tersi olacak. Gene tersten öreceğiz. Dördüncü sıramızda yeleğin düzü olacak. Düzden öreceğiz. Beşinci sıramızda yeleğin arkası olacak. Arkadan öreceğiz. Altıncı sırada da model kuracağız. Tekrar bonbon şekerlerini yapıp yani 3 düz yapacağız. Sonra sökme işlemini yapıyoruz 4 tane. Şu an bu sıra sonuna kadar hep düz öreceğim.
Ne olmuş oluyor? 5 sırada 2 kere düzü düz örmüş oluyorum. 3 kere arkayı ters örmüş oluyorum. 5 sıra oluyor. Sonra yeleğin ön yüzüne geçip bonbon şekerlerimizi kuracağız. Şimdi ve biz bu 5 sırayı kurdukça son yaptığımız şekerler kendini gösteriyor. Şimdi bayanlar sıra sonuna kadar hep düz örüp geliyorum. Evet bayanlar, düz bir şekilde sıra sonuna kadar hep düz alarak gittim. Şimdi 3. sıradayız. Şu işaretleyiciyi taktığımda bir sıra ters gitmiştik. Bir sıra düz gittik. Şu an tersteyim. 3. sıradayım. Bu şekilde gene sıra sonuna kadar ters alacağım. İp bana doğru tarafta. Ters örgü öreceğiz yani. Sıra sonuna kadar ters örgü öreceğim. Şu an 3. sıramız. Not almak isteyenler alabilir ya da videomu yavaşlandırıp hızlandırabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olursanız sevinirim. Şimdi bu sırayı da 3. sıramız sıra sonuna kadar ters örgü örüp geliyorum. Evet, sıra sonuna kadar ters ördüm ben arkadaşlar. Şimdi yeleğin düz tarafındayım. 4. sıramız oluyor burası. 4. sıramız gene yeleğimizin ön yüzü olduğu için düz örgü olacak. Düzü düz, tersi ters örerek 5 sıra oluşturuyoruz biliyorsunuz. Düz örgü ip karşılığı oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Sıra sonuna kadar şöyle de alanlar var. Bu şekilde düz örgü yapıyorum. Sıra sonuna kadar geliyorum. Daha sonra son sıramız 5. sıramızda tersten örüp 6. sırada model kurmaya, bonbon şekerlerini kurmaya başlayacağız. Şimdi düz örüyorum. Daha sonra yeleğin tersini çevireceğim. Evet, sıra sonuna kadar ben düz örgümü ördüm. Yeleğin düz tarafındaydık. Düz örgü olarak sıra sonuna kadar geldim. Sonra yeleği ters çevirdim. 4. sıramız da bitti. Şimdi 5. sıramızdayız. 5. sıramız gene modelin arkasına denk geliyor. Burada son sıramız bu. Daha sonra bir ön sırada yani 6. sırada bonbon şekerlerimizi tekrar kurmaya başlayacağız. 5. sıramız bu. Ters bir şekilde örüyorum. İp bana doğru ters örgü olarak sıra sonuna kadar hiçbir arttırma eksiltme yapmadan ters örüyorum. Bu arada bu 80 ilmekle başlanmış bebek yeleği. Bir tane yumak yeterli oluyor. Onu hatırlatayım. Sıra sonuna kadar 5. sıramı ters örüyorum. Daha sonra yeleği ön yüzüne çevirip bonbon şekerlerimizi kuracağız. Bu son sıramızdı. Son sıramı ters örgü örüp yapıp geliyorum.